Merhaba arkadaşlar, arkadaşlar ben size yepyeni bir <coughs> boğuluyordum. Ee, Dream League'in ikinci bölümündeyiz. Ee, arkadaşlar bu bölümde facecam koydum. Güzel olacak inşallah. Evet. Arkadaşlar e, arkadaşım Armut yapma dedi. Ahmet yap dedi. Ahmet yaptım. Bir de bir arkadaşım da yazmış ben niye yokum diye. Semih on beş numarasın. N S G'nin altındasın. Şurada. Şu. Maradona'nın üstündesin. Videoyu durdurup bakarsın. Bölümümüzün ilk başına geçelim. <coughs> Ee, bölümümüze dur. Tamam. Ben şunu aç. Tamam. Ö- Ömer. Ömer bıraktı Ahmet. otuz üç numaralı formasıyla. Ahmet. Çalım. Ahmet. Ahmet. Ahmet yerde kaldı. Şimdi Enes. Enes. Enes presi. Helal Enes. Abdullahovic. Bekutter. Maradona. Enes. E, oha abi, abi yiyorlar adamı. İbrahim. Bu golü at artık. İbrahim yeter. İbrahim yeter. <laughs> Olmuyor İbrahim bak. Oraya facecam iyi oldu ya. Bekutter. İleri doğru oynadı. İbrahim. Bıraktı. Maradona. Ahmet. Ahmet niye kaçıyorsun ya? Abi. Oh. Abi yediler adamı lan. Bir gol atalım. Ahmet'e de gol attıralım. İbrahim'e de attıralım. Abdullahovic. Pres yap. Helal Enes. Enes helal. Enes adamsın. Ah. Çüş. Hoca faul vermedi. Şerefsiz. At otuz bir numaralıya. Açtım. İbrahim. Bıraktı. Enes. Tamam. Şimdi artık Enes'e gol at... Ay Enes diyorum. Ahmet'e gol attıracağım. Enes pres yap. <coughs> Evet. Lan alın. Helalsin lan Fatih, adamsın Fatih. Fatih adamsın. Adamsınız lan. Enes pres yap benim Enes. Fatih. Dik ileri. Bitti ilk kere. <coughs> İbrahim. Ya İbrahim oha yeter artık ya. Semih evet. O da yeni takımımız. Ahmet yapma. <coughs> Onu da Mario Gomez'in numarasını giydim. Başka forveti Abdullahovic. Ovic. Aha Ahmet. Ahmet. Ah. Ahmet pres yap. Ahmet dal lan. Abi karı mısınız? Pas vermedi. Aldım topu. Çüş ya. Adam. Ve Ahmet attı. Ahmet attı. Adamı mısın Ahmet? Ahmet adamı mısın? Sevin bakalım, sevin sevin. Evet. İbrahim Enes. Şimdi İbrahim'e gol attıralım bir de. Çıkartma helal. İbrahim. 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 Direkt. İbrahim kusura bakma. Orta açtım. Attı. Yine Ahmet. Ahmet yine attı. Ahmet adamsın. Ahmet parlıyor. Ahmet mahalledeki gibi parlıyor. Ahmet. Ah. Ahmet'e trik yapacaktı. Gol. İbrahim de attı. Parlıyor forvetler. Semih helal. Semih helal. Semih helal. Voley tamamladık. Semih helal. <coughs> Adamsın Semih. Adamsınız çocuklar. Ahmet. Pres yaptı aldı. Adamımsın Ahmet. Senden görmek istediğim bu. Pasını verdi. Çüş.
Dakika seksen beş olmuş. Bekutter al lan şu topu. Hayvan. Şimdi Abdullahovic. Bak nasıl aldı gördün mü? Helal Abdullah. La mal mısın? Adamsın dedim az önce, şimdi mal mısın? <coughs> Ve maç bitiyor. Maçın adı ben miyim? Neden? Allah. Tablet düştü. <coughs> Neyse. Kaç dakika? Oo, Dortmund. Dortmund kim ya? Dortmund kim? Kim lan Dortmund? Biz mahalle takımıyız oğlum. Biz mahalle takımıyız. İnşallah karı gibi top çevirmezsiniz. Oynayalım. Al işte. En sinir olduğum şey. İbrahim aldı. İbra Uçu ya e, Ahmet yapma. Geçen maçtaki performansı görmek istiyorum senden bu maç. Da. Da. Da da da. Aman lan bunlar. Hocam geri pas ya. Bizim mahallede olsak çift vuruş hocam, çift vuruş çift vuruş. Enes. Ben değilim ama. Ahmet. Kaç İbrahim. Neyse Ahmet kendi gidiyor ama. Ahmet asistini yaptı. Ahmet adamsın, iki gol bir asistle ilerliyorsun koçum. Ben dedi bana gol attır lan, bana asist yaptır lan dedi. Ben de tamam ulan dedim. Sözümüzü tutuyoruz. Semih. O da yeni transferimiz. Bekutter. İleri doğru oynadı Ahmet. Ahmet. Kaptırdı, gökkuşağı hareketi yapacağım. Enes. Pres yap oğlum. Koş oğlum. Yersin onu. Ya F gök. Enes. Sakin. Pas at. Dakika otuz birde gol yiyecektik. Şimdi pası Semih. Semih ne yapacak? Semih sen. Oyna oyna. Sen de güçlendir. Herkesi sırayla güçlendireceğiz arkadaşlar. Ben hariç. Kaldırdı topu Maradona Ahmet'e. Ahmet. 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 Senden istediğim performans bu Ahmet. Senden istediğim performans bu.
İlk yarıda bitecek birazdan. Aldım. Pasımı ver. Ah, ay İbrahim yeter ama artık ya. İbrahim yere düştü. Yere düştü. Yere düştü. Şoz. Geri atacağım şu ilk yarı bitsin. <coughs> Bitirsene lan. Kro Hoca. İbrahim. Erken yaptım galiba. Ahmet. Çevir topu. Gönder ortayı. Vur. Bomboş kale. Shoot on target. İbrahim koş. Koş lan. Koş. Gömçür Enes. Veyler Feyler. Aldı Bekutter. Bıraktı Semih. Ortası kötü olabilir. Az kalsın asist yapıyordu. İkinci asistini yapıyordu Semih. <coughs> Mor, sonra siyah, sonra mavi. Yine bu espri. Evet, bu espri. Ömer ayağında hiç top gelmedi koçum. Al lan topu. Sen alma, alma. Ya mal mısınız oğlum? Al işte. Top çevirmeye döndüler. Güzel. En nefret ettiğim şey ayağına kayıp kırmızı yerim ama o topu alırım. Ahmet çok hızlı. Çevirdi topu. Ah. Tabletini yere düştü. Maradona. Pasını verdi Ahmet. Ahmet yerde kaldı hoca, hiçbir şey yok dedi. Malde olsa ölek mi yamulak mı sakat mı kalak. Helalsin Fatih dönen. Kalbim ah. Yemeseydin o golü Fatih. Neyse tamam, sorun değil. İbrahim. Koş bakalım. Koş.
Lan yanlışlıkla pas tuşuna basmış. Bana verme topu geri. Bitirecek artık. Ve tur atlayan taraf mahalle takımı. iki bir yeniyoruz. Lagı kes. Lagı kes. Bence Ahmet olsaydı. Juventus. Juventus çıktı rakip. Real Madrid P D Endon'la eşitmiş. Tamam. Neyse arkadaşlar, ben burada bölüm, bölümü bitiriyorum. Eğer daha çok mavi takım istiyorsanız benim mutlaka bunu sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum.